Şimdi küçük bir meditatif çalışma yapalım istiyorum. Benim de çok sevdiğim ve eğitimlerimin en başında hep kullandığım bir yöntemdir. Hazır olduğunuzda gözlerinizi kapatacaksınız. Lakin önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Gözlerimiz ajna ruh noktasına içeriden odaklanacak. Dilimiz üst damağa dokunuyor olacak. Hazırsanız gözlerimizi yavaş yavaş kapatalım. Dışa doğru bakan gözlerimizi şimdi içimize doğru çevirelim istiyorum. Rahatlayın ve gevşeyin. Burası sizin alanınız. Sizinle birlikte ufak bir yolculuğa çıkacağız. Ve o yolculuk esnasında ben yanınızda olacağım. Hazırsanız derin ve güzel bir burun nefesiyle başlayalım istiyorum. Nefesimizi alalım ve sonra rahatlıkla ve kolaylıkla bırakalım. Bu noktadan sonra sadece benim sesime ve söylediklerime odaklanın. Rahatlayın ve gevşeyin. Ayak parmaklarınızdan başlayan bir rahatlama hissinin tüm bedeninizi sardığını hissedin, fark edin, yaşayın. Rahatlayın ve gevşeyin. Burnunuzdan yine güzel ve derin bir nefes alıp ağzınızdan kocaman bırakın. Kocaman bırakın, bırakın, bırakın. Rahatlayın. Bırakmak istediğiniz her şeyi şimdi burada bırakıyormuşçasına bırakın. Ve bir hayalinizi, bir arzunuzu, bir niyetinizi, her ne varsa düşünün. Ve şimdi ajna noktasından, ruh noktasından, iki kaşınızın ortasından, yani bir sinemadaymışçasına ışık hüzmesi yayıldığını düşünün. Bir projektörmüş gibi ve hayalinizi orada oynatın bakalım. Ve siz de aynı sinema salonunun en arkasından izleyin bakalım neler oluyor, neler var hayalinizde, kimler var yanınızda, bir ses, bir koku var mı? Bakın bakalım, renklere bakın. Neler oluyor? Orası sizin alanınız, sizin hayaliniz. İnşa edin bir bir hayalinizi, tuğla tuğla hayal edin, olmuş gibi hayal edin. Her ayrıntısını düşünün. Nefeslerimize devam edelim. Derin bir nefes alalım ve nefesimizin vücudumuzda izlediği yolu takip edelim. Ve aynı zamanda Niyetimiz, arzumuz her neyse onu da canlandırmaya, görmeye devam edelim. Tek tek, tek tek tüm ayrıntıları düşünün. Tüm ayrıntıları görmeye çalışın. İnşa edin ve şimdi olmuşçasına kabulde kalın. Ve şimdi projektörü kapatın. Kapatın, kapatın, kapatın. Derin ve güzel bir burun nefesi alıp burnumuzdan rahatlıkla ve kolaylıkla nefesimizi bırakalım. Ve şimdi projektörü yeniden yakalım. Hayalimizi yeniden oynatmaya başlayalım. Bu sefer sinemanın en ön sırasına gelelim. Hayalimizi canlandıralım ve aynı zamanda hayalimizin içine de girelim. Artık hayalimizin içindeyiz. Yaşıyoruz, ne yaşıyorsan yaşa, ne görüyorsan gör, ne hissediyorsan hisset hayalini. Hayalini parlaklaştır, parlaklaştır, renklendir, renklendir. Büyüt, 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 büyüt hayalini. Gör bakalım neler var. O hayal senin ve gerçek. Ve oldu. Ve tekrarla. Kendimi olduğum haliyle kabul ediyor, onaylıyor ve seviyorum. Ve şimdi tekrar projektörü kapatalım ve üçüncü kez projektör açalım. Şimdi sadece oyuncusunuz. Oynayın kendi hayalinizde. Kendi hayalinizin, kendi yaşamınızın yazarı sizsiniz. Devam edin. Ve sonra hayalinizi evrene yollayın. Oldu gibi kabul edin. Ve ellerinizi kalbinizin üzerinde birleştirerek, gözlerinizi kalbinize çevirerek hazır olduğunuzda gözlerinizi nezaket ve şefkatle açabilirsiniz. Şifa olsun.